Herkese merhabalar. Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Şimdi sizlerle beraber aklımdaki kişi okuması yapacağız. Bu açılımda daha çok aklımdaki kişinin benden sakladıkları ne? Buna dikkat etmeye çalışacağım. Yani bu şekilde bir okuma olacak. Ama tabii ki hani genel olarak yani duygu düşüncelerine de şöyle kısaca bir değineceğim. Ama öncelikle aklımdaki kişi benden hani neler saklıyor ya da gizli yönlerini ona bakmak istiyorum. Ve bana söyleyeceği şeyler ne olarak görmek istiyorum. Ama öncelikle tabii her zaman yaptığım gibi ilk önce aklımdaki kişinin enerjisini okumak istiyorum. Bu enerjisini açık bir şekilde de yaşıyor olabilir ya da gizli bir şekilde de yaşıyor olabilir ama sonuç olarak hani genel olarak enerjisinde neler var? Şimdi bunu söylemişken üzerine şunu söylemek istiyorum. Tatile gitmiştim. O yüzden tatildeyken özel bakım da alamamıştım. Birkaç mesajlar vardı. Onlara geri döndüm. Zaten bakımlarımızı yaptık. Yani bakımlara tekrar devam ediyorum. Benden bakım almak istiyorsanız, özel danışmanlık almak istiyorsanız aşağıda bıraktığım Instagram adresime veya e-mail adresimden bana ulaşabilirsiniz. Onun haricinde videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hemen şimdi akabinde bir bakalım aklımızdaki kişinin enerjisinde bize neler söyleyecek bu kartlarımızla hemen bir bakalım. <clears throat> Bilgelik, sihirli ve son olarak minnettarlık. Şimdi şöyle genel enerjilerine baktığımızda bilgelik kartı şöyle. Çok tatlı bir kartlardır bu arada bu kartlar. Hatta size şöyle göstereyim. Karga kartı ve bizon gelmiş. Şöyle. Şimdi bu kartlar bize şunlardan bahsediyor. Bilgelik, sihirli ve minnettarlık kartı şöyle. Öncelikle burada minnettarlık her şeye artık minnet duymaya başlamış. Yani şükretme enerjisine geçmiş gibi hissediyorum. Enerjisi çok güzel. Kötü bir enerji içerisinde değil ama tabii ki sakladıklarına bakacağımız zaman ortaya farklı şeyler çıkacaktır. Ama genel olarak kendini olgunlaştırmaya çalıştığı, olaylara daha bilgece yaklaşmaya çalıştığı bir süreçte. Bir de sihirli kartı bana genelde şunu hissettirir. İşte bir olaya karşı olan etkinin büyüklüğü. Yani burada aslına bakarsanız şu an onu saran sihirli bir enerji var. Çevresindeki insanları genel olarak ya da sizi de kişisel olarak tamamıyla etki altına alıyor olabilir. Yani şu anda büyülü bir enerji hakimi içerisinde. Olabildiğince daha olgun, daha iyi bir şekilde insanlarla iletişim kurduğunu düşünüyorum. Minnettarlık kartında da düşündüğüm gibi hani daha şükretmeye başlamış, daha bir şeylerin farkında, bilincinde. Yani ona verilen, ona sunulan şeylerin farkında. Çünkü zaten hem bilge kartı hem de minnettarlık kartı burada bizimle aslında iki enerjiyi yan yana getirdiği zaman ortaya çok daha büyük bir aslında enerji olarak çıkıyor olarak gözüküyor. Ve burada Sihirli kartı biraz şunu da hissettirdi bana. Genel enerjisinden de çıkarsak sizinle olan enerjisinde daha böyle etkisi, yani sizin etkinizin büyüklüğü ve onun etkisinin büyüklüğü, çekimin daha büyük bir noktada olduğunu da hissettirdi. Şimdi ben burada genel enerjilerine baktım ama mesela sizinle ilgili de bir tane sadece kart almak istiyorum. Enerji kartı, bir kart gelsin. Sizinle ilgili. Sizinle ilgili de enerji olarak keyif geldi. Çok güzel bir kart geldi. Bakın mavi kuş kartı geldi. Şöyle. Keyif, yani sizinle ilgili sorduğum şeyden keyif kartın gelmesi sizinle ilgili keyif aldığını, mutlu olduğunu, yani varlığınızdan mutluluk duyuyor olabilir. Beraber vakit geçiriyorsanız bundan keyif alıyor olabilir. Sizinle bir telefonla bile konuşuyorsa sadece belki bu ona çok keyif veriyordur. Yani varlığınız onun için büyük bir keyif, büyük bir mutluluk. Aslında sizinle ilgili de enerjisi. Farkındaysanız enerjileri bu kartlarda çok güzel çıktı. Yani bu destedeki kartlardaki enerjisi mükemmeldi. Ama şimdi biz tabii ki bu açılımda aklımızdaki bu kişinin sırlarını ve gizli durumlarını arıyoruz. O yüzden de hemen bir bakalım istiyorum. Aklımızdaki bu kişinin sırları ve gizleri ne durumda? Öncelikle bu kartları kullanmak istiyorum. Evet, ilk önce bu kartı, sonra diğer kartlarımı kullanacağım. Bu kartlar bana bir söylesin. Aklımızdaki bu kişinin gölge yanları, gizli tarafları nedir? Hemen bize bir söylesin. Gölge tarafları, gizli yanları. Bir bakalım bakalım. Bu arada bazı kartların anlamları için notlar almıştım. Onlara da bakacağım. Şimdi 5 tane kart seçeceğim. Evet. Öncelikle ilk karta baktığımızda ilk kart burada bize aslında inançsızlık verdi. Yani şöyle ki bu insanın aslında içinde bir inançsızlık var. Neye inançsız? Genel olarak belki dini açıdan inançsız bir insan olabilir. Kültürel farklılıklarınız olabilir. Hani bu aslında gölge yan olarak çıktığı için bu kartlardan öncelikle hani saklanılan bir şeyler de olabilir ya da hani bilinen alenen şeyler de olabilir. Bunu da söylemek istiyorum tabii ki hani öncelikle. Şimdi şöyle, bu kart bize inançsızlık verdiği için size karşı genel hayatında, aşk hayatına inanmıyor olabilir. Yani bir şeylere inancı yoktur. Ya da dediğim gibi dini konulara bir eksik tarafları vardır. Maneviyata inancı yoktur. Yani tam olarak aslında bu inançsızlığı birçok şeye hayatının birçok noktasına değiniyor ve geliyor olabilir. Yani çok fazla hayatın her noktasında bu inançsızlık ortaya çıkıyor olabilir.
Biraz da gizemli birisi kendisi. Sırlarla dolu gizemli bir insan olarak gözüküyor. Yani maskesini çok iyi alabiliyor. Bazı şeyleri çok iyi saklayabiliyor. Duygularını ya da işte bazı bilgileri. Belki söylediği şeylerin ardında çok daha farklı şeyler yatıyor olabilir. Sizden sakladığı, işte hayatıyla ilgili maskelediği şeyler olabilir. Tam olarak yansıtmadığı. Yani bazı kilit noktaları var. Bunları çok iyi gizleyebildiğini görüyorum bu kişinin. Birazcık da bağlanamayan, yani tam olarak bağlantı kuramayan bir insan. Yani özellikle sizinle arasında bu konuda sıkıntı yaşıyor olabilir. Yani bağlanmaktan kastımız ne diye baktığımızda hani tam olarak dediğim ya hani daha yeni bu insanın aslında ne yansıtmaya çalıştığını alamıyor ve göremiyor olabilirsiniz. Çünkü kendisi tamamen dış dünyadan çok daha bağımsız, kendi içerisindeki merkezde hareket ediyor. Bundan kaynaklı da aslında çok daha farklı yönlerini çok daha dışarıdan bağımsız içsel hayatındaki yönleriyle hareket ediyor olma ihtimali de çok yüksek. Şimdi bir diğer kartımız şu karta bakalım. Kıskançlık kartı aslında gelmiş. Bu kıskançlık da içinde onun gizli tarafı. Bir aslında çok kıskanç bir karakter. Bunu belki size yansıtıyor, yansıtmıyor bilmiyorum. Hani dediğim gibi şu anda çünkü beni dinleyen bir ton danışanlarımız, işte takipçilerimiz var. Yani bazılarınızın ilişkisi tam olarak oturmuş bir ilişki olabilir. Bazılarınınkisi oturmamıştır. Hani karşılıklı duygu geçişleri çok daha farklıdır. O yüzden kolektif bir açılım olduğu için siz kendinize göre alın ama ben burada kıskançlık noktasını şöyle görüyorum iki taraflı. Hem içinde insanlara aslında imrenen, kıskanan bir tarafı varken hem de dişili ya da eril enerjisi hani tam dengeye oturmamış olduğu için mesela karşıdaki insanı kendisi gibi düşünüp, yani kendi yaptıkları gibi düşünüp kıskanıyor olabilir. Ya da işte paylaşamıyor olabilir. Hani her yönden kıskançlığı ortaya çıkıyor ama kıskanç bir karakter olarak gözüküyor ve bir taraftan diğer kartımızda bir hani boşluk enerjisi verdi. İçinde de bir boşluk var. Yani içinde bu boşluk duygusal boşluk, fiziksel, manevi her şey, zaten inançsızlık kartı da çıkmıştı. İnancı olmayan bir insanın herhangi bir şeye zaten içine bir boşluk oluşturur. Çünkü biz yaratılış gereği bir şeye inanmalıyız. Hani bazılarımız bunu dinsel olarak bakarken bazıları farklı bir enerjiyle bakıyor. Mesela herkesin inandığı bir gerçek bir şey var ama mesela biri ilahi güce inanırken biri farklı bir şeye inanıyor. Ama herkesin bir inancı vardır ve bu inanç noktasında olmayan bir insan içsel olarak bunu boşlukta hisseder ve bu boşluk onu çok derin şeylere götürür. Yani bu kara delik gibidir, onu çeker ve bunlar gölge tarafları. Bunlar olduğu sürece bu insanın aslında Bazı noktalara erişmesi çok zordur. Ama bunlar gölge tarafları olduğu için bunları şifalandırmak da kişinin kendi elindedir. Bu arada bir tane kartım fırladı. O onu artık hatta hangi kart diye bakmak istediğimde de kıskançlık kartı fırlamış. Yani demek ki çok <laughs> kıskanç, çok aşırı kıskanç bir enerji içerisinde. Bunlar gölge tarafları. Şimdi ben birazcık da açıkçası genel hayatındaki bu gizli taraflarına bakmak istiyorum. Yani güncel hayatındaki gizli taraflarındaki kartlar neler söyleyecek? Yani dış dünyayla olan aslında bağlantılı konularda oluşan gizlilikler nelerdir dediğimde çocuk çıktı. Çocuklar daha doğrusu. Yani çocuğu olabilir. Superhero Powers. Telefonla arama kartı çıktı. İki tane daha kart almak istiyorum. Su kartı. Duygular ve teknoloji. Kesinlikle daha yeni söylediğim gibi duyguları konusunda ciddi anlamda, hatta şöyle güzel resmiyetle gösterelim su kartını. Duyguları konusunda ciddi anlamda bir sıkıntı var bu insanda. Duyguları yansıtma konusunda. Yani bu insanın aslında genel hayatındaki o gölge taraflarından bir tanesi duygusal konular. Bunu ya çok iyi kontrol etmeyi biliyor ya da tam olarak kontrol edemiyor ama dışarı sanki çok kontrolcüymüş gibi davranıyor. Duygularını çok belli, bariz bir şekilde belli edemiyor. Sadece aşk hayatında değil, genel insanlarla olan iletişimlerinde ve genel hayatında da bu şekilde. Ve onun her hayatının her noktasında bunun yansıdığını görüyorum. Kendine aslında mesela bu tarz insanlar genelde suya karşı, yani işte deniz, işte havuz ya da duş, şu bu falan, bu tarz şeylere ya çok çekilirler ya da tam aksine çok itilirler. Hani böyle bir enerjide olduğunu söylemek istiyorum gölge tarafları olarak. Dışarı hayatta bir de çocuklar çıktı. Bakın bu kişinin gerçekten belki çocuğu olabilir, sorumlulukları olabilir. Yani siz belki biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz, bu gölge tarafı olduğu için belki çocukları konusundaki sorumlulukları ile ilgili enerjisinin yetersizliği ya da tam olarak yukarı çıkması bir aslında gölge taraf olabilir. Ya da onun çocuksu tarafları da olabilir. Yani kendisinin çocuğu olmasına gerek yok. İçinde aslında onu doyurmaya çalışan bir enerji var, bir arzu var, bir eğlenme isteği var ama belki de bunu tam anlamıyla yapamıyor. Ya da şöyle de olabilir. Mesela çocukluğuna indiğimiz zaman bu çocukluğunda oluşan bir takım blokajlar, bir takım şeyler olabilir. Ya da çocukluğuna gittiği zaman özlediği şeyler. Bunlar da mesela gölge tarafları olabilir. Ya da kendi çocuğu varsa bununla ilgili dediğim gibi şeyler olabilir. Ama bu da bir konu. Teknoloji kartı çıkmış. Şimdi teknoloji kartı bize aslında dış dünyayla olan bağlantıda şunu söyler. Bence insanlara, yani teknolojiyi gördüğüm zaman şunu hissettim. İnsanlarla olan bağlantısında İş dünyasında daha çok insanlara çok daha farklı bir kişilik oluşturmuş olabilir. Ve bu kişiliği doğrultusunda belki de işinde çok daha böyle dominan bir karakterken dışarı hayatında çok daha hani farklı bir, çünkü daha duygusal kartı çıktığı için duygusal yaklaşımları olabilir. Ama daha çok sistematik çalışan bir karakter. Bu net bir şekilde gözüküyor zaten teknoloji kartıyla. O yüzden de hani biraz benim anladığım kadarıyla empatik duygulara ihtiyacı var aslında bu kişinin. Empatlik konusunda sıkıntı yaşatıyor olabilir. Yani tam olarak sizi kendi yerine sizi koymak ve sizin yerinize kendini koyma noktasında bir problemler içerisine giriyor olabilir gölge taraflı olarak. Bir de bu kişinin iletişim sıkıntısı var arkadaşlar. Burada telefon kartı çıktı. Bir arama, bir sorma, iletişim ya da iletişimdeyseniz bile bunları problem olarak görüyor olabilir. Yani bu kendini anlatma problemi çekiyor olabilir. Ya da işte sinyaller konusunda sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Birbirinize işte hani dediğim gibi ulaşma konusunda hani bu tarz bir şekilde kendini tam olarak açık bir şekilde ifade edemiyor olabilir. İletişim konusu genellikle şeye döndüğü zaman, telefona döndüğü zaman ya çok aksatılıyor ya da çok iletişim kuruluyor da olabilir. Ama genel olarak iletişim noktasında da görünmeyen bazı gölge yanları da bu insanda var. Bazen ya dediğim gibi ya kayboluyor ya da tam olarak size çok geliyor. Superhero powers, yani süper güçlerine baktığımızda şimdi öncelikle bu kart bize aslında telepatik güçlerinin olma ihtimali çok daha böyle aslında gölge taraflarında şunu hissettirdi. Yapabileceği bir şey olduğu zaman en iyisini yapabilen bir karakter. Bunu da gizliyor olabilir. Mesela telepatik güçleri vardır. Aslında sizi seziyordur, hissediyordur ama bunu hiçbir şekilde göstermiyordur. Ya da hani kendi hayatında aldığı sinyaller, işte işaretler vardır ama bunu göstermiyordur. Hani ben de mesela zaman zaman işte saatlerden, sayılardan, birçok yerden işaretler alırım, paylaşırım ya da paylaşmam. Erkeklerde, özellikle olan erkeklerden bahsediyorum. Erkekler çok daha saklıyor çünkü bunu. Hani erkekler bir tık böyle buna anlam veremedikleri için ve çok inanç noktasında sıkıntı yaşadıkları için hani geçiştirirler. Belki bu kişi de o kişilerden bir tanesi olabilir. Burada biraz erkek resmedildiği için de onu söylemek istiyorum ama haricinde tabii ki yani kadın erkek önemli değil. Burada aslında enerji hani süper güçleri yakalamak, bunu hissetmek, bunun farkında olmak ama belki de bunu dışarıya yansıtmamak ya da hani ya da farkına varmaya başlamak gibi bir takım enerjiler içerisinde olduğunu aslında bize söylüyor. Şimdi bu kartlar bize gölge taraflarından diğer yanları gösterdi. Ben birazcık da açıkçası birkaç kartla hani şöyle genel olarak sizinle ilgili duygu, düşünce tarzında bir kart çekmek istiyorum. Bakalım kartlar ne söyleyecek.
Bu tabii ki tamamen gölge tarafları bir açılım olduğu için hani çok az bir şekilde duygu düşüncesine bakmış olacağız. Ay, duygu düşünce dediğimiz anda kupa ikilisini çekmem peki. Yani aslında net bir <laughs> cevap verdi kartlar. Birlikte olmak istemek. İmparator kartı, kupası kartı. Arkadaşlar ben daha çok böyle bu kartlarda şunu görüyorum. Duygu dedim, düşünce dedim. Bir kere düşünceden de çok duygu var aslında. Duygu yüklü ama kontrol etmeye çalışıyor. İmparator yöneticidir. Yani yönetmeye çalışıyor. Duygularını, belki isteklerini, arzularını daha yeni aslında gölge taraflarda çıktığı gibi. Duygusallık bomba bir şekilde şu an karşımızda. Birlikte olma isteği, karşılıklı beraber kurulacak düzenli ve düzeyli bir ilişkiyken aslında bunu belki size yansıttığı çok daha farklı. Çünkü hani ben burada aslında kendisinin isteği doğrultusunda bir duygu yaşamak ve ilişki yaşamak isteyen bir insan görüyorum. İçsel bir tarafa bakıyorum. Aslında hala gizli tarafları devam ediyor burada da. Hani belki de açığa çıkarmadığı. Bir beraber olmak istemek. Aslında duyguları çok yoğun hissetmek ama belki bunu kontrol etmeye çalışmak gibi bir şey çıkmış. Ben bu noktada tabii ki şunu da çok merak ederim bu kartlar çıktıysa. Mesela bunun ötesinde tamam çok güzel şeyler çıktı. Ama mesela hani o gizli yandan çıkarsak, gölge tarafından çıkarsak buna karşılık bir adım, bir ilerleyiş durumu söz konusu olur mu size karşı diye sorduğumda kupa onlusu kartı geldi. Hala duygudayız. Ölüm. Şimdi şöyle bir senaryo var burada. Anladım. Bazılarınızın bazı şeylerden feragat etmesi gerekiyor. Bir aile varsa bu ailenin önüne geçmek gibi, bir şeyi bitirmek. Yani bir dönemin sonuyla beraber ancak bu ilişkinin başlama ihtimali var diyor kartlar. Bu da bize ya mutlu olmak için bir şeyleri bırakmak ya da mutlu olduğunu düşündüğü tarafları bırakmak. Hayatında kupa onlusu genelde bize bir aile, ev, yuva, yani bu tarz bir tema verir. Bu tema içerisinde kaldığı konular, herhangi bir konu ne ise bunu dönüştürdüğü takdirde ve bitirdiği takdirde, sonlandırdığı takdirde isteklerini gerçekleştirebilecek potansiyeli var. Çünkü dilekleri bu yönde. Zaten isteği bu. Ya da hayatında bir şeyleri dönüştürmek zorunda. İlla bu bir ev olmak zorunda da değil. Mutlu olabilmek için ve isteklerinin olabilmesi için bir şeyleri dönüştürmek zorunda. Ya bu da bana zaten İmparator kartındaki potansiyeli lider noktasına taşıdığı için yapabilme kuvveti ve gücü veriyor. Sadece benim gördüğüm kadarıyla adım kalmış. Yani bu adım getirmiyor şu an kartlar bana. Diyor ki dönüşmeli hani ama dönüştürüyorum demiyor mesela şu anda. Anlatabiliyor muyum bilmiyorum ama bu şekilde söyledi. Peki başka bir şey merak ediyor muyum bu açılımda diye soruyorum kendime. Hayır, sadece bir iki kartla konuşturup açılımı sonlandıracağım. Çünkü zaten bu bir gölge açılımıydı. Yine biraz cevap geldi. En azından tak diye sorduğum sorunun cevabı geldi. Peki.
Hemen bir bakalım. Bu arada gerçekten ben bu kartı ve hatta şu kartı çok seviyorum bu açılımda. Çünkü hem kupası hem kupa ikilisi. Yani bilmiyorum, çok iyi resmedilmiş. Ben de turuncu saçlı, kızıl saçlı bir insan olduğum için galiba bu kadın çok hoşuma gidiyor. <laughs> Benim o yüzden çok böyle hoşuma gitti yani gidiyor yani daha doğrusu bu karttaki deste sembolizma. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Evet, kendi oluşturduğum destemle hemen bir bakalım istiyorum. Ne söyleriz? Pardon, ne söyler? Benim için çok değerlisin diyor. Şöyle bir çekeyim de. Bakın dedim ya sinyaller gidiyor diye. Burada kartlar şunu söylüyor. Müzik, kokular, düşler, her şeyi hissediyorum. Gerçekten demek ki o kartta olduğu gibi, daha yeni söylediğimiz kartta bu insan aslında bazı güçleri oluşturmaya ve hissetmeye başlamış. Müzikler, belki kokunuzu biliyorsa koku, düş hayal etmek, yani şarkılar olabilir, bütün titreşimler, yani sizden gelen bütün titreşimleri hissetmek ve o da belki evren tarafından gönderilen titreşimleri de hissediyor ve aynı şekilde size karşılık veriyor. Belki siz de bunu hissediyor olabilirsiniz. Şimdi diyor ki bunca zamandan sonra hala senden hoşlanıyorum. Bazen beni yeniden genç gibi hissettiriyorsun. Bu da şey gibi olabilir mesela, hani daha orta yaş olan danışanlarımız ve takipçilerim beni dinliyorsa, hani onları genç gibi hissettiren bir ilişki içerisinde, bir duygu içerisinde olabilirler veyahut değilseniz bile illa da bu olmak zorunda değil. Kart şunu söylüyor, çok zaman geçti ama hala o hislerim daha çok taptaze gibi bir durumda bahsediyor olabilir bu arada. Ve benim için çok değerlisin diyor. Zaten değerli olduğunuzu ve nadir bir insan olduğunuzu söyledi. İki tane daha çekeceğim. Bu açıda çok fazla beşledim kartları. Bunu da beşlemek istiyorum bu yüzden. <clears throat> Hayatımda sensiz dünyam kararıyor dedi. Çok sönük ve kendine boşlukta hissettiğini söylüyor aslında. Kavrayışımdan ve hafızamdan kaydığını hissediyorum. Bu da şey var, hani gitgide aranızdaki mesafenin çoklaşması, işte bir temassızlık, tam olarak bazı şeyleri hatırlamaya çalışmak. Çünkü artık temassız olmak. Konuşuyorsanız bile belki çok duygusal bir şeyler paylaşmıyorsunuzdur. Bunun eksikliğini hissediyor olabilir. Aslında bazı şeyler hafızasından yavaş yavaş kayıyor olabilir diyor kartlar. Benim gördüklerim bu kadar. Benim açılımım şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ayrıca özel danışmanlıklarıma dediğim gibi devam ediyorum. Özel danışmanlık almak istiyorsanız bıraktığım linklerden aşağıdaki Instagram ve e-mail adresinden bana ulaşabilirsiniz. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum atmayı lütfen unutmayın. Sizlerin yorumu benim için çok değerli. Sizi çok öpüyorum. Kocaman sevgiler diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.